Selamun aleyküm kardeş. Passat var mı? Agalar cümleten selamünaleyküm. Bugün P E S oynayacağız. Yani çoğunuzun bildiği oyun zaten. Yani klasik bir oyun arkadaşlar, biliyorsunuzdur bunu. Ee, ilk önce arkadaşlar fazla uzatmadan oyun planımı göstereyim. Ee, kadrom böyle arkadaşlar, yedeklerim böyle. Yedeklerde Hazard falan var işte, Saka falan var arkadaşlar. Bildiğiniz oyuncular, Diogo Jota falan. Böyle arkadaşlar yedeklerimiz. Bunlar da kullanmadığım oyuncularım. Ben bunları çöp oyuncular diye hatta direkt hitap ediyorum. Mesela Emre Mor'u aldım öyle. Dedim kullanırım falan. Çok önceden. Çöp oyuncuymuş. Ee, normal has kadromuzda arkadaşlar Forvet Osimhen var arkadaşlar. Sağ açık işte Messi falan var. Sonra sol açıkta Neymar var arkadaşlar. Onun dışında Pedri var ofansif orta sahada. Ofansif orta saha mıydı amına koyayım, o neydi? Aynen, büyük bir ihtimalle. Neyse işte göbekte Pedri var. İşte defansif orta sahada Kante var arkadaşlar. Stoper'de niye Attila Szalai var diye sorarsanız arkadaşlar, e, açıkçası ben bu oyunda Attila Szalai'nin bug'lı olduğunu düşünüyorum. Zaten oyun içinde de gösteri konuşamadım ama neyse. Görürsünüz performansını arkadaşlar. Ee, onun dışında yanında Sergio Ramos var, onu destekleyen. Ramos e, bence açıkçası oyunun açık ara farkla en çirkef ve en iyi stoperlerinden biri. Neden dört yıldız ben orasını da bilmiyorum açıkçası da neyse. Sağ bekimizde Jesus Navas var. Bu pezevengin koşusu çok iyi arkadaşlar. Zaten oyun içinde göreceksiniz. Onun dışında Alex, bu ne, okuyamıyorum ismini. İşte böyle bir şahıs var sol bekte de. Bunun da işte oynayışı fena değil. Bence güzel bir kart bu da. Yani açıkçası stoperlerimin hepsinin yani oyun içinde ee, çok iyi ama normalde o kadar güzel işlevisi olduğunu düşünmüyorum. Yani siz de işte Attila Szalai'nin bu kadroda ne işi var diye sorabilirsiniz ama oyun içinde görürsünüz. seksen sekizlik oyuncu açıkçası benim Osimhen'i de geçirmiyor. Neymar'ı da Messi'yi de, bütün yani forvetlere kafa tutuyor amına koyayım. Bu oyunda iki yüzlük oyuncu olsun gene Attila Szalai'yi geçemez. O biçim baklı bir kart. iki bin on sekizin baklı Mbappe'si gibi bu da iki bin yirmi üçün baklı Attila Szalai'si işte arkadaşlar. Neyse fazla uzatmayacağım arkadaşlar. Rüya takımından direkt bir oyuncuyla eşleşelim. <clears throat> Yorumlarda aranızda eğer isteyen olursa onlarla da işte V S falan atarız, sorun yok.
Bu arada arkadaşlar aranızdan birkaç kişi yorumlara e, oyun ismi falan yazmışlar. Mesela Roblox Doors yazmış bir arkadaşımız, birisi Garden of Banana yazmış. İkisine de baktım arkadaşlar. Banban işte, Garden of Banban. Neyse ikisine de baktım arkadaşlar. Garden of Banban birincisi cacık arkadaşlar. Onu fark ettim. İkincisi ee, bu neydi ismi? Şu Roblox'taki Doors oyunu o kadar hoşuma gitmedi. Korku oyunu olabilir ama bence bir ne bileyim lanetli bebek kadar güzel olamaz. Ve sarmıyordu o kadar fazla ama eğer güzel bir talep olursa çekeriz yani. Bir oyunu da öğrenmek aşırı zor bir şey diyeceğim de neyse, çok fazla uzattım. Kadrosunu bakayım hemen rakibin. Amına koyayım. Şu kadroya bak. Bu adam bizi siker atar. Adamda yok yok amına koyayım. Neyse. Bir şeyler yapacağız. Bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Ben biraz <laughs> sıçtım sıvadım gibi bir şey oldu ama hallederim ya. Sorun yok. Evet.
Hello everybody and welcome to today's match.
Bu da Türkmüş. Galiba siki tuttuk gibime geliyor ama sorun yok ya. Joao Felix var arkadaşlar forvette. Joao Felix hiçbir sikime yaramıyor. Amına koyayım ya. Koş Osimhen koş. Bakın mesela arkadaşlar Attila Szalai direkt başladı. Mesela gördüğünüz üzere de Sergio Ramos da çirkefliğini yapıyor her zamanki gibi. Şöyle bir tane ortaya çaksak. Amına koyayım senin Pedri ya. O nasıl bir kafa amına koyayım ya. Donnarumma var kalecisinde. Aslında Donnarumma o kadar güzel bir kaleci değil. Benim e, forvetimin kolaylıkla skip atabileceği bir kaleci. Ananı belliyim. Atilla ne yaptın Atilla? Atilla sikti bizi şu an amına koyayım. Evet. Gol mü geliyor? Hayır. Tabi Oliver Kahn onu tutar yani amına. Onu tutamasaydı var ya kadro dışı yapardım orospu çocuğunu. Hatta ne kadro dışı, direkt silerdim oyundan amına. Bu kadar basit. Ananın amını. Heh. Tamam. Siktir ya. Siktir ya. Abi sen mal mısın amına koyayım ya? Benim onu on yaşındaki kardeşim bile şey yapar amına koyayım. O şutu atar. Kafasını siktiğim ya. Kalede Donnarumma var amına. Biraz daha sert at amına. Karı mısın amına koyayım? Zaten elli numara Afyon pidesi gibi ayan ananı s- <laughs> <laughs> Ananı sikeyim. Adam bizi sikip attı amına. Ama şimdi arkadaşım, bu adamın kadrosuna bak, bir de benim kadroma bak. Osimhen'in de amına elli beş metre ayağı var amına koyayım, adamın vurduğu şuta bak. Sikeceğim bu adamı ya.
After twenty-three minutes is
Zaten ilk çıktığı hafta amına şu neydi amına kartlarda amına koyayım, bu adam A F K mı?
number five.
Siktim ananı A F K'ysan. Ananı sikeyim. Hayır ya. Şöyle biraz uzaklaştıralım arkadaşlar. Asiktir. Lan Atilla amına koyayım senin Atilla. Atilla senin amına koyayım. Alamadığın topa bak Atilla. Orospu çocuğu Atilla. Şu siktimin oyunun sesini de kapatacağım ya. Amına kodumun çocukları ya. Siktimin Atilla'sı ne yaptın amına koyayım ya? O değil, adamı övdük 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 amına. Siki tuttu adam. İnanılmaz ya. İleri ileri amına koyayım ileri. Heh. Şöyle. Ya ananı sikeyim ya. Abi koş he. Vur amına kodum senin şimdi. Ananı sikeyim. Vur lan Gavi. Vur amına koyayım. Böyle sokarlar, böyle sokarlar, böyle sokarlar. Amına koyarlar böyle var ya, ananı sikerim böyle ananı. Ananı sikerim böyle ananı. Böyle de tadı tuzu kalmadı amına. Durun bir saniye. Nerede o amına? Heh, stadyum. Aç şunu sesine diyeceğim de amına koyayım niye bu kadar fazla bunun sesi ya? Ben onu hiç anlamış değilim. Neyse. Ananın amı ya, ananın amı ya. Pedri kendine gel amına oğlu. <laughs> Ya ananı sikeyim Bastoni. Ananı sikeyim. Al onu lan. Bak işte benim sağ bek ve sol bek arkadaşlar, ben anlamıyorum amına. Bunlar nasıl bu kadar hızlı koşuyorlar? Benim kartlarım bir de doksanlık bile değiller amına koyayım ya. Ya ananı sikeyim. Abi araya kaçsanız amına koyayım, biraz daha ara pasını iyi atsın. Şu takım oyuncuları var ya, çok tav oluyorum bazen. Amına koyayım al işte senin atacağın ara pasını sikeyim ya. Ya amına koyayım ya. Giderken niye döndürüyorsun ki amına heh.
Two added minutes has been indicated.
Adam toptan hızlı koşuyor. Neyse hadi Osimhen. Vurdun o ananı sikeyim ya. Orospu çocuğun ka- Evet böyle yap amına koyayım tekrarla. Bu maç rakibinizin bağlantısı zayıf olduğu için sona erdirildi. Amına koyayım kazandım. Adam korkudan kaçtı.
Sikerim ben böyle oyunu ya. Neyse. Moral bozmaya gerek yok arkadaşlar. Elbet sikilecek adam bulunur. Bu arada arkadaşlar saat bir. Onu da söyleyeyim yani. Şu an zaten hastayım da amına. Ses tonumdan anlamışsınızdır. Burnum tıkalı amına koyayım. Bu zor şartlar altında size video çekiyorum. Yani <laughs> Ananı sikeyim. <laughs> Çok iyi ya. Böyle YouTuber'lar var ya bir de kendini acındırmaya çalışan, onların ben tam amına koyayım. Zor şartlar altında bir de diyorlar ya amına. Neyse ya. Diyecek söz bulamıyorum amına. Amına koyayım, adam gidiyor. İnşaatta çalışıyor. İ- İki kuruş para kazanmak için. Sen gidiyorsun orospunun evladı. O kadar oturduğun yerden para kazanıyorsun. Bir de geliyorsun arkadaşlar hastayım zor şartlar altında video çekiyorum diye acınası triplerine mi giriyorsun amına? Bu sözüm çoğu YouTuber'a değil, bütün hepsine. Tabi bazılarına. Böyle kendini acındırmaya çalışanlara hele ki. Öyle yani kardeş. Bakayım kadrosuna. Oğlum bunun da kadrosu mükemmel. Şuna baksana, Haaland var. Sonra Neymar var yedekte. Oğlum De Bruyne bile var yedekte. Amına koyayım ya. Baksana amına koyayım. Ya sikeceğim amına. Ben kendi kadromu iyi dedim o kadar. Böyle çok güzel bir kadrom var diyorum. Tamam mı? Milletin kadrosuna bakınca ben kendi kadromu böyle görünce psikolojikman bir sıfır önde başlıyor bu orospu çocukları.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Ama yani skip atıyorum çoğunu da. Mesela bu adamın kadrosunu gördünüz değil mi? Ama oyunculuğu cacık amına koyayım.
Besiktas against Fenerbahce.
Harbiden de cacık. Yani bu adama diyemem de tabii. Ama baksana amına koyayım, bu nasıl bir oyunculuk? Bir dakika amına koyayım. İmkansız amına, bu kadar kolay bir gol olamaz. Benle taşak mı geçiyor acaba? Çok merak ediyorum. Bir saniye. Benle taşak geçmeye çalışıyorsa hayatının taşağını yiyecek de birazdan. Farkında değil herhalde arkadaşımız. Tamam. He, anladım abi. Öyle mi? Benim oyuncularım ya şey yapmaya çalışıyorsun. Anladım. Benim oyuncuları yormaya çalışıyorsun. Ananı sikeyim. Nasıl geçti? Jesus Navas'ın koşusunu gördünüz mü arkadaşlar? Nasıl hızlı koşuyor? Vur amına koyayım. Ya ananı sikeyim. Abi. Bak Ramos her türlü tutar. Ananı belliyim. Ananı belliyim. Korktum amına koyayım var ya. Allah'tan önünde Atilla vardı adamın. Yoksa o çivileme kaleye sokardı o topu. Mbappe.
Baba baba şu Mbappe'ye bak, amına kodumun kaplumbağası. Neyse sorun yok arkadaşlar. Herhalde adamın interneti mi zayıf bilmiyorum da. Oğlum bu ne amına koyayım? Hangi rakip gelse Türk zayıf interneti falan oluyor. Sikeceğim ya. Abi hiçbir şey yok amına. Sadece ayağını gıdıkladım Kante'yle. Amına kodumun Kante'si ya. He bu arada arkadaşlar Kante de güzel bir defansif orta saha ama sadece verdiği paslardan hayır gelmiyor. Genellikle pasları rakibin oyuncusuna atıyor arkadaşlar. Onu da söyleyebilirim size çok kolay bir şekilde. Yani Kante almak isteyen aranızda insanlar olacaktır elbet. Onlara da ufak bir ananı sikim Osimhen, ne yapıyorsun amına koyayım? Osimhen'in de buyunu sevmiyorum işte. Tamam fırsatçı golcüsün de amına koyayım. Elinden başka bir şey gelmiyor mu PES'te, anlamıyorum ki. Vur ananı sikeyim. Messi ananı sikeyim. Boş kale, boş kale orospu çocuğu. Senin var ya amına koyayım ya. Şu şeye bak amına, orospu çocuğu bir de geçti ata amına kodumun evladı. Tam gösteriyordum var ya. Konuşamıyorum amına koyayım. Ba- Arkadaşlar bu arada ben sinirlenince konuşamıyorum. Böyle elim ayağım birbirine dolaşıyor amına koyayım. Neyse. Şu Jesus Navas da var ya, öyle bir koşuyor ki sanki orospunun evladını at, at dölü böyle fışkırtmışlar amına. <laughs> Amına koyayım. Hadi amına koyayım ya. Ananı sikeyim, bizim iki tane oyuncunun arasından geçiyor top. Ya siktir ya. Dur şu U Çakır'ın kaçlık olduğuna bakacağım amına. Türk mü la bu Çakır? Çakır ismi olduğuna göre Türktür herhalde. Ananı sikeyim. Kay ananı sik. Hocam. Hocam yok amına koyayım ya. Kırmızı ver bir de tam olsun. O ananın amı hocam. Ananın amı. Ananın amı hocam ya. Ananın amı harbi ya. Adama hiçbir şey olmadı. Baksanıza amına koyayım ya. O abarttığınız şeye bak amına. Adamın ayağı bile incilmedi. Hiçbir şey olmadı. Sadece ayağın kramponları biraz gıdıkladık amına koyayım ya. Abarttığınız şeye bak Allah rızası için. Vur amına koyayım ileri Ramos vur. Gel gel. Gel orospu çocuğu gel. Ananı sikerim böyle ananı. Amına koyayım nasıl? Senin var ya harbi ananı sikerim bak. Senin harbi ananı sikerim bak. Osimhen. Bak Osimhen misin? Yarramsın. Senin harbi ananı sikerim bak. doksan dokuzluksun. Orospu evladı kendine gel. O ananı siktirtme. O ananı siktirtme. Orospunun çocuğu.
Orospunun evladına bak ya. Adamda Mbappe var amına, Messi falan böyle. Adam coşturuyor tamam mı? İlk on birini amına koyayım, doğru düz bir tane hata yok. Biz adama rövaşata golü gel- geliyoruz amına. Adamın kalecisini açıyoruz zorla. Orospu çocuğu Osimhen boş kaleye gol atamıyor ya. Var mı böyle bir lüks ya? Biz seni aldığımızda sadece amına koyayım fırsatçı golcü diye mi aldık orospu çocuğu? Fırsatçı golcünün açılımı sadece boş kaleye mi gol atmak? Orospunun evladı.
Two added minutes has been indicated.
Gol açısı yaratmak amına kodumun evladı. Futboldan da mı anlamıyorsun? Sikeceğim bu oyuncuyu niye bu kadar boktan yapmışlar? Ben bunun Napoli'deki maçlarını da izledim. Çok güzel oyuncu yemin ediyorum ya. Adamın yüzünde maske olmasına rağmen var ya mükemmel işler başarıyor. Açı yakalıyor. Sonra kıvrak hareketleri falan, esnek duruşu. Anasının amı var ya mükemmel oyuncu. Ama bize gelince peste amına koyayım yarrağım gibi oyuncu.
First half is up and things are looking good. Let's hope for another good show in the second half.
Baksana adamın kalecisine, Türk. Bu hangi oyuncu amına koyayım, doksan altılık bir de Türk. Nasıl oluyor la bu? Neyse. Tövbe tövbe ya. Sikeceğim harbi ben bu Osimhen'i ha. Harbi diyorum sikeceğim. Tav oluyorum oğlum ben bu adamı. Harbi tav oluyorum. Sikeceğim, o kadar aldık adamı. doksan altılık yaptık. Oros doksan altılık yaptık. Aynen doksan dokuz oldu orospu çocuğu. Gene de bir sikime yaramıyor. Gene de bir sikime yaramıyor. Adama baksana, adamın oyuncusunu. Amına kodumun oğlu az kala doksana şey atıyordu, gol atıyordu. Öyle ayağıyla sadece sallamasına rağmen. Amına kodumun kaplumbağası. Bunlar bize var ya net bir gol atacak amına koyayım. Bu çok sert geliyor. Yemin ediyorum çok sert geliyor. Bizim kalemizi bundan korumamız lazım. Bütün oyuncuları defansa çeksek belki anca koruruz amına kaleyi. Ay ananın amcını sikeyim ya. <laughs> Nasıl geçmez ya? Abicim şaka mısın? Ay işte ben size dedim arkadaşlar maçın başında. Bu Kante'nin amına koyayım. Bundan tamam mı? Bu adamın ayağına top geldiği zaman istiyorsa taça atsın amına, gene rakip oyuncuya geliyor amına koyayım. İstiyorsa rakip oyuncunun bak rakip oyuncunun reisi olmasın amına, orada gene rakip oyuncuya atar bu orospu çocuğu. Peste amına koyayım, bu problemler niye var amına ben hiç anlamıyorum. Bu Jesus Navas da mükemmel. Aa işte Osimhen'e bak amına. Ne yaptın orospu çocuğu, çimene mi? Çime mi? Aa, konuşamıyorum amına koyacağım bak. <laughs> Tövbe tövbe ya.
The attendance for this match was seventy-one thousand five hundred fifty.
Adamın ayağı çime takılıyor ya. Taşak mı geçiyorsunuz? Bak gene Kante'ye atacağım. Bak gene gördün mü? Adamın topuna bak topunda hayır yok, hayır amına koyayım. Adamın ayağına dok böyle adamın ayağına bir tane top izi gelsin. O atakta hayır olmaz sizin takımınızdaysa eğer. Ciddiyim bak.
Cenabet orospu çocuğu. Ya sikeceğim ya. Hay amına koyayım ya. Atilla'ya Matilla'ya övdük o kadar, orospu çocuklarının verdiği şeye bak ya. üç dört kişi koyun gibi amına koyayım bir tane oyuncuya koşuyor sadece. Orospu evlatları, Mbappe'yi niye tutmuyorsunuz? Biraz açık kovalayın be oğlum. Ben mi bunları da öğreteceğim size? Sikerim ya. Orospu çocuğu Çakır. Ya niye açılıyorsun amına kodumu sala? Sen Türk değil misin amına? Sikeceğim abi ya. Oyunda Türkler amına koyayım koşmuyor etmiyor. Kaleciler de aynı şekil. Amına koyayım Çakır'a bakıyoruz doksan altılık yapmış oyun. Oyun doksan altılık yapmış amına koyayım bir de üstüne. Koşuyor uçuyor amına koyayım. Bizim kaleci doksan sekiz diye yanlış hatırlamıyorsam ondan bin kat daha iyi. Nasıl oluyor bu ya? Ya sikeceğim gene bak aynısını yapıyor bak. Amına koyayım bunu Oliver Kahn yapmıyor. Oliver Kahn yapmıyor oğlum. Dünya yıldızı yapmıyor. Amın tövbe tövbe. Oğlum ne konuştum amına koyayım ya. <laughs> Ya sikeceğim bak Kante sikeceğim ya. Adamın ayağına çarptı ya, şimdi bu bu ataktan hayır gelmeyecek. Gördünüz mü? Ben diyorum amına koyduğumun ya Maldini bile bak ileri kaçıyor amına, Messi kaçmıyor bir türlü. Amına koyacağım Messi senin ya. Bak Maldini bile bizim oyuncunun nereye atacağını tahmin ediyor. Sen bu oyuncuyla elli milyon defa oynamışsın. Onun senin için hangi açı yaratacağını bile bilmiyorsun amına koyayım ya. Abi koşsana ileri amına koyayım. Yarrak mı var arkada? Yarrak mı var? Ha söyle amına koyayım. Yarrak mı var? Yarrak varsa söyle amına koyayım.
There will be one minute added time.
Yemin ederim sağ bekte sol bekim olmasa var ya ben yarrağı yemiştim. Baksana Atilla'ya ya. Sikeceğim sizin oynayacağınız oyunu ya. Böyle boktan bir performans olabilir mi? Rakibin de amına koyayım ben. Nasıl bir oynayışa sahipse adam bir tane gol attı bu kadroyla. Amına kodumu sala.
And a quick announcement now for anybody interested in buying.
Tövbe tövbe. <laughs> Şu önemli anlara bakacağım. Yemin ediyorum var ya bak. Pedri siktir et. Tamam bunu siktir et. Senin amına koyayım Messi ya. Senin o a, senin ananın amına koyayım harbi Messi ya. Senin attığın o şeyin amına koyayım ya. Sikeceğim bak ya abi amına koyayım. Ya sikerim ya. Bu Messi ile Osimhen var ya babası doğurmuş amına. Oyun beleşe veriyor diye Messi amına koyayım skip atmış. Tamam mı? ellilik oyuncu koysam Messi'nin yerine daha iyi oynar. Neyse bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Kanala abone olup videoma like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet. Götümü kayıt arkadaşlar. Sonraki videoda görüşürüz.